Kudüs sizin için ne ifade ediyor?
Kudüs bizim için öncelikle sorunların giderilmesi gereken, soykırımın, işgalin durdurulması gereken ve dünyadaki bütün barış için başlangıç adımı olması gereken tarihi önemli bir merkezi, önemli bir şehri ifade ediyor.
Bugün burada özel bir gündeyiz aslında. Farklı bir içerikle karşı karşıya. Sır Kudüs macerasıyla başlayacak. Tabii baktığımızda bugün platformlara, dijital platformlara da baktığımız bu tip içerikler pek bulamıyoruz. Bugün burada özel bir konuyla birlikteyiz. Filme dair görüşleriniz, bu tip içeriklerin daha çok çoğalması için neler yapılmalı, bunları sormak istiyorum size.
Öncelikle kültürün, sanatın, iletişimin önemini sanıyorum yeniden fark etmemiz gerekiyor. Gerçekten Türkiye'de mesela eğitime çok önem veriliyor, eğitim şart deniliyor ama bu cümleleri kullanırken aslında kültür ve sanat ürünlerinin öneminin yeterince farkında olmadığımızı düşünüyorum. Kültür sanat ürünleri dediğimizde sinema, tiyatro, müzik, dijital oyunlar ve bunların peşinden sayabileceğimiz belki onlarca ürün, onlarca mecra aklımıza gelmesi gerekiyor. Çok fazla buraya yatırım yapmıyoruz. Biraz daha yatırım yapmamız gerekiyor. Burada çalışan sanatçılara, burada çalışan yazarlara, tasarımcılara, yapımcılara, yönetmenlere biraz daha omuz vermemiz gerekiyor. Bunu yaparsak sadece Kudüs için değil, Filistin geneli için, belki Endülüs için, belki Suriye için, belki Doğu Türkistan için ve dünyanın çok farklı coğrafyaları için de yeni animasyonlar, yeni çizgi filmler, sinema filmleri, diziler, belgeseller, hatta dijital oyunu yapma imkanımız olacaktır.